Çocuklar bakın size ne aldım. Bugün ilk defa onlara Toy Box'un bu tüp çikolatalarını aldım çocuklar. Neredesiniz? Aa, kimse yok. Bunlar nereye gittiler? He, anladım. Bana şaka yapıyorlar galiba. Saklanmış olmalılar. Ben şimdi sizi bulacağım. Ama şöyle bir oyun oynayalım bence çocuklar. Madem saklandınız, ben en son bulduğum iki kişiye bir tane pembe Toy Box krema, ikinci kişiye de mavi Toy Box'un tüp kremasını vereceğim. Çikolatasını yani. Tamam mı? Anladınız mı beni? Aa, ses vermiyorlar. Şunlara bak. Hadi çocuklar gidip bulalım. Hediyemizi önce kanepenin üzerine bırakalım şöyle. Tek tek hepsini bulmaya çalışalım. Önce buradan başlayalım. Şurada bir top havuzu görüyorum. Acaba bu top havuzunun içine saklanan biri var mı? Hemen bakayım. Şöyle biraz karıştıralım. Kim saklanabilir ki buraya? Aa, göremedim kimseyi. Neredesiniz? İşte buldum. Koca ayı. Koca ayı seni yakaladım. Buldum seni Sebe. Sen çikolatayı maalesef kazanamadın. Gel bakalım, seni içeri götürüyorum. Şimdi sıra diğer arkadaşlarında. Çocuklar koca ayıyı bulduk. O kazanamadı. O burada beklesin bakalım. Şimdi de arkadaşlarını bulalım. Şurada birini gördüm. Siz de gördünüz mü? Sizce bu kişi kim? Hadi söyleyin bakalım çocuklar. Bence bu kişi, şöyle ayaklarından tutup çekelim. Kral Şakir olabilir mi? <laughs> Buldum seni. Oo, çabuk bulundum ya. Halbuki çatı yapmıştım kendime. Bulamazsın sanmıştım. Ama buldum. Çünkü görünüyorsun şöyle alttan bakınca. Oo, ben şimdi kazanamadım mı? Maalesef Kral Şakir. Sen de kazanamadın tüp çikolatalardan. Sen de şöyle koca ayının yanında dur bakalım. Diğer arkadaşları bulalım. Onlar neredeler acaba? Neredeler acaba? Şöyle şuraya bakalım. Kimse yok. Şöyle. Aa çocuklar. Kukuli'yi görüyor musunuz? Kukuli, oraya nasıl çıkmayı başardın sen? Ay çok yükseğe çıkmış. Onu nasıl indireceğim sizce? Tabii ki de kuyruğunu çekeceğim. Gel bakalım buraya. Kuyruğunu çekiyorum senin. Bir, iki, üç. Yakaladım. Aa, Kukuli'yi yakalamışken Poyraz'ı da buldum çocuklar. Kanepenin arkasına saklanmış. Poyraz sen kendi kendini söbelettin anneciğim. Neden çıktın saklandığın yerden? Buldum seni artık, gel bakalım. Sebe.
Kukuli'yi de bırakalım. Siz de kazanamadınız çikolatalardan çocuklar. Poyraz ve Kukuli de kazanamadı maalesef. Bakalım en son kimi bulacağım? En iyi saklanan kişi tüm çikolataları kazanacak. Şimdi siz burada beni bekleyin. Diğer arkadaşlarınızı da bulalım, tamam mı çocuklar? Çünkü son iki kişiye ihtiyacım var. Neredesiniz bakalım? Daha o kadar çok kişi saklandı ki kimi bulacağımı bilmiyorum. Şöyle bir yukarı bakmak istiyorum. Acaba burada saklanan biri var mı? İşte buldum. Necati'yi de söbeledim çocuklar. Gel bakalım buraya. Oraya nasıl çıkabildin sen?
Oo, hayır ya, beni bulmadın.
Buldum işte. <laughs> Gel bakalım Necati. Bir de beni bulmadın diyor. İşte buldum seni, buradasın.
Of ya, ben de kazanamadım çocuklar. Kral Şakir, Poyraz, biz kazanamadık.
Kimler kaldı peki çocuklar? Pepe kaldı, Niloya kaldı, Maşa kaldı ve başka kimse kaldı mı? Evet.
Hayır.
Hayri kaldı, doğru. Bak Poyraz hemen hatırladı. Ben hemen onları da bulayım. Son iki kişiyi bulmam lazım benim ama daha bulmam gereken dört kişi var çocuklar. Neredeler bunlar? Neredeler? Ay, Hayri görüyor musunuz çocuklar? Hayri de çok yüksek bir yere saklanmış. Hayri, nasıl çıktın sen oraya?
Hayır, beni bulamadın.
Buldum işte. Gel bakalım. Söbe, seni ayağından tutuyorum. Düşme, tamam mı? Ay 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 düşecek de az kalsın ya. Gel bakalım, çok yüksektesin. Elim yetişmiyor. Ay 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 bacağını yakaladım yakaladım. Aa, aa, düşürdüm seni Hayri. İyi misin?
Ya ben neden düştüm ki?
Çünkü en yüksek yere sen saklanmışsın. Gel bakalım, seni arkadaşlarının yanına götüreyim. Çocuklar, Hayri'yi de buldum.
Oo, tüm çikolataları kaybettim.
Evet, sen de kaybettin. Bekleyin bakalım. Bakalım daha kimi bulacağım. Hadi gidelim. Acaba dolapların içine saklanan biri var mı çocuklar? Bir bakalım mı? Bence bu dolabın içine saklanan biri var çünkü ses geliyor kıtır kıtır. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. İşte söbe. Pepe'yi buldum çocuklar.
Ya hayır, beni bulamazsın ya. Hemen niye buldun beni?
Bulurum ama çocuklar. Aklıma dolapların içine bakmak geldi. Gel bakalım Pepe. Sen de arkadaşlarının yanında dur bakalım. Şimdi bir de Jerry vardı çocuklar. Jerry'yi de bulmalıyım. Durun bakalım nerede olabilir acaba? Şurada bir tane daha dolap var. Acaba üstte saklanan biri var mı? İşte söbe. Seni de söbeledim Jerry. İn bakalım aşağı.
Hayır, neden ben ya?
<laughs> Gel bakalım, her söbelenen ben bulunmadım diyor ama çocuklar mızıkçılık yapmayın. Sizi de söbeledim. Jerry de geldi.
Çocuklar ben de kaybettim çikolatayı.
Son iki kişi kazandı zaten. Kim kaldı? Niloya ile Maşa. Bunlar kazanan kişiler. Ama yine de bulmamız gerekiyor. Bana yardım etmek isteyen var mı? Poyraz, bence sen yardım edebilirsin. Poyraz bana yardım edecek şimdi çocuklar. Ama çok güçlü yerlere saklanmış bunlar Poyraz. Evet, çok zor yerler. Nerede olabilirler acaba? Ay, çiçeğin arasında bir yerde mi acaba? Şöyle bir bakalım. Aa, Poyraz. Seni gidi Maşa seni. Ne kadar zor bir yere saklanmışsın sen.
Evet, en son yere ben saklandım. Bu yüzden çikolatalardan birini hak ettim.
Evet, çok şanslısın gerçekten. Şimdi biz bir de Niloya'yı bulalım. Sizce Niloya nereye saklandı çocuklar? Çünkü hiçbir yerde yok. Aa, nerede olabilir Poyraz? Nereye saklandı? Bence o çok zor bir yere saklandı. Şöyle buraların arasına falan mı saklandı Poyraz? Niloya burada bir yerde misin? Ay, saçını gördüm. Bakar mısınız? Niloya montun içine girmiş çocuklar. Oraya nasıl saklanmayı akıl edebildin sen?
Yaşasın! Çok zor bir yere saklandım ve çikolatayı kazandım. Hadi gel Maşa, gidip çikolatamızı alalım.
Poyraz, Maşa'yı da getir anneciğim. Bak burada. Al bakalım onu. Ay, çikolatayı kazananlar belli oldu çocuklar.
Kimler kazandı?
Niloya ile Maşa kazandı. Şimdi soralım bakalım hangi çikolatayı isteyecekler? Bir tane mavi, bir tane de pembe çikolatamız var. Bakalım önce kime soralım? İlk bulduğumuz Maşa'ya soralım. Maşa, hangi renk istiyorsun?
Pembe. Ya ben de pembe istiyorum.
Çocuklar ikisi de aynı. Lütfen kavga etmeyin. Al bakalım Poyraz. O Maşa'nın, bu da Niloya'nın. Aferin çocuklar. Oyunun kazananı sizsiniz. Hadi alkışlayalım onları. Alkışlayın bakalım. <laughs> Tebrik ediyorum.